Stranger Things 5. sezon ilk 4 bölümde oldukça fazla detay vardı ve bununla ilgili zaten bir video yapmıştım. İşte gelin bu 4 bölümde gözden kaçırmış olabileceğiniz diğer detaylara yine birlikte bakalım. Detaylara geçmeden önce videolar hoşunuza gidiyorsa abone olursanız çok sevinirim. İlk olarak bir önceki detay videomda Jonathan ve Steve'in ilk bölümde Nancy'yi etkilemek için bu radyo kulesine çıktıkları sahnede Jonathan'ın üzerinde The Fall grubunun tişörtünü giydiğinden bahsetmiştim. İşte bu tişörtün müzik grubu The Fall'a gönderme olduğunu ve Jonathan'ın bu kuleden düşeceğini bizlere gösteriyor olabilir demiştim. Bunun üzerine yorumlardaki birkaç kişi bu tişörtteki yazının The Fall filminden bize ipucu verdiğini yazmışlar. Ve aslında oldukça haklılar. Çünkü The Fall filminde iki arkadaş birlikte aşırı uzun bir kuleye tırmanıyorlar. Ve içlerinden birisi yaşarken diğeri düşerek ölüyordu. Yani bunun gibi bir sahne izleyecek olabiliriz. Ve bu düşen kişi de Jonathan olabilir. Ya da ters köşe yapıp Steve'i de düşürebilirler. 5. sezonda Holly kaçırılmadan önce Mike onu rahatlatmak için Dungeons and Dragons oyunundaki kurtarıcı Holly karakterini ona veriyordu. Ve bu sayede zorluklardan kurtulabileceğini söylüyordu. Bu verdiği karakter istediği yere portal açabilen ve ışınlanabilen bir karakter. Yani Holly ile Max Vecna'nın zihninden bu şekilde kurtulacak. Çünkü biliyorsunuz ki Vecna kaçırdığı çocukların Upside Down ile bağlı olduklarını söylemişti. İşte bu kurtarıcı Holly karakterini Mike'ın Holly'e vermesi onun güçler kazanacağını bize gösteren bir detaydı. Yine Holly Vecna tarafından alındıktan sonra Henry onu kendi anılarındaki evine götürüyordu. Ve burada ona bu evin tamamen ona ait olduğunu, dilediği her şeyi yapabileceğini söylemişti. İşte Holly bu evde takılırken Henry'nin küçükken bir izci olduğunu, onun izcilik eşyalarını bulunca görüyorduk. Bu eşyalardan en önemlisi Henry'nin dürbünüydü. Çünkü Holly bu dürbünden baktığında dürbünün ucundaki şekil tıpkı Max'in saklandığı mağaranın bu kısmına benziyordu. Yani bu da bize büyük ihtimal Henry'nin bu mağaraya girememesinin sebebini izcilik yaptığı bu çocukluk zamanında yaşadığı bir şeyden dolayı olduğunu gösteriyordu. Ayrıca Max Vecna'nın zihninde Holly'e ulaşmak için posta kutusuna mağaranın olduğu yeri işaret eden bir harita bırakıyordu. Ve bu sayede Holly ile Max buluşuyorlardı. Ancak dikkat ettiyseniz Max koyduğu haritada bu mağarayı X işaretiyle işaretlemişti. Ve Stranger Things'in tiyatro oyununda Henry'nin Dimension X adında bir yere gittiğini ve burada güçler kazanıp zihin hırsızının kontrolü altına girdiğini biliyoruz. İşte Max'in haritada bu mağarayı X işaretiyle işaretlemesi burasının Henry'nin Dimension X'e geçtiği yer olduğunu bize gösteriyor olabilir. Lucas'ın kardeşi Erica'yı dersteyken gördüğümüz bu sahnede öğretmen Scott abimiz tahtada Einstein-Rosen köprülerini yani yaygın adıyla solucan deliklerini anlatıyordu. Ve bu solucan deliklerinin genelde kum saati şeklinde tasvir edildiğinden bahsediyordu. Çizimini de tahtada gösteriyordu zaten. Ve Will de bir anlığına Vecna'nın zihnine ulaşmayı başarıp onun gözünden gördüğünde ahırın kapısına bu kum saatine benzer şekli çizmişti. Ve bu şekil ile hocanın derste çizdiği şekillerin çok benzer olduğunu fark etmişsinizdir. Ayrıca Bay Scott bu solucan deliklerinin önemini sorduğunda Dimension yani boyutlar arasında yolculuk etmeyi sağladığını söylüyorlardı. Yani Vecna'nın Upside Down'a bir solucan deliği hazırladığını Will'in görüsünden anlamış oluyoruz diyebiliriz. Ayrıyeten Bay Clark solucan deliklerini anlatırken eğer solucan delikleri gerçekten var olsaydı olağanüstü derecede istikrarsız olurlardı ve oluştukları anda muazzam yerçekimi kuvvetleri yüzünden yok olurlardı diyor. Hatta ilk sezonlarda bizim çocuklara bu solucan delikleri hakkında bilgi verirken yerçekimini, manyetik alanları çevremizi bozar, hatta bizi tamamen yutabilir diyordu.
İşte bu söyledikleri sezonun sonunda Vecna'nın açtığı bu solucan deliklerinin kendi içine çökeceğini, hatta neredeyse asıl dünyayı yutacak kadar kararsızlaşacaklarını gösteren bir detay olabilir. İşte böyle bir şey olursa bunu durdurabilecek tek gücün Eleven olduğunu, hatta güçleri olan bütün çocukların olduğunu görebiliriz. Ve hep birlikte bu solucan deliklerini durdurmayı denerlerken içlerinden bazıları ölebilir. Neden olmasın? Yine 5. sezonda Eleven'ı yani Jane Hopper'ı bulmak için duvarlara bir ilan astıklarını gördük. İşte bu ilandaki numara da aslında gerçekmiş. Yani ben aramadım ama arayanlara Hawkins'in yaşanan deprem sonrasında karantinaya alındığını, Hawkins acil durum görev gücü tarafından yönetildiğini söylüyorlarmış. Ve Jane Hopper'ın bulunması için yardım istiyorlarmış. Bu tür dizilerde ve filmlerde gerçek bir numara koymaları artık zaten çok normal bir şey haline geldi. Holly, Vecna'nın zihnindeki evden ayrılırken kafasına kırmızı bir başlık takıyor ve bu aslında kırmızı başlıklı kız hikayesinden bir alıntı. Çünkü burada Holly kırmızı başlıklı kızı, Mr. Watson yani Henry ise aslında kurdu simgeliyor. Çünkü tıpkı kurdun kırmızı başlıklı kızın babaannesinin kılığına girmesi gibi Henry de Holly'nin güvendiği kişi olan Mr. Watson'ın kılığına giriyordu. 5. sezonda karşımıza çıkan ağzı bozuk olan Derek karakterinin odası da aslında bir sürü detayla dolu. Derek'in G.I. Joe hayran olduğunu görüyoruz. Ki bu dizideki askeri temaya uygun bir detaydı. Ayrıyeten Masters of the Universe battaniyesi var. Bu dizi iskelet benzeri bir kötü karakter ile kahramanların savaşını içeriyordu. Tıpkı bu sezonda iskelet benzeri olan Vecna ile bizim kahramanların savaşması gibi. Duvarda ise Pee-wee'nin büyük macerası posteri var. Bu filmde Pee-wee karakterinin rakibi şımarık ve zengin birisiydi. Tıpkı bu dizide Derek'in şımarık ve zengin çocuğu olduğunu gösteren bir detaydı. Max'in Vecna'nın anılarında Joyce ve diğerlerinin okulda gördüğü kısımda Joyce bir oyunun afişini dağıtıyordu. Ve bu afişte Henry yani Vecna'da vardı. İşte bu oyunda Henry Curly rolünde. Curly bu oyundaki kötü karakter aslında. Ve tıpkı Henry gibi toplumdan dışlanmış bir karakterdi. Yani Henry'nin bu anısında ona bu rolü vermelerinden dolayı herkesten nefret ediyor olma ihtimali bence çok büyük. Bu oyunun oynanacağı tarih dizideki zamandan tam 30 yıl öncesinde 6 Kasım olarak gösteriliyor. Bu tarih Will'in kaçırıldığı gündü. Yani Will'in tamamen değiştiği gündü. İşte Henry'nin de Stranger Things First Shadow oyununda tamamen değiştiği gün bugündü. Çünkü bir insan ile canavara dönüşme arasında kaldığı son gün aslında. Sezon 3'ün sonunda Hopper herkesi kurtarmak için kendisini feda ediyordu. Ve herkes onun öldüğünü düşünüyordu. İşte tıpkı bunun gibi 5. sezon 4. bölümde Hopper'ın kendisini canlı bomba yaparak bir intihar görevi yapmak üzere olduğunu gördük. Yani artık bu şunu gösteriyor olabilir. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Yani Hopper'ın 3. denemesinde gerçekten kendisini feda edeceği için bize bunu gösteriyor olabilirler. Birinci kısmın sonunda Will güçlerini ortaya çıkartmadan önce bir anlığına kendisiyle barışıyor ve geçmişteki anılarını hatırlıyordu. Ancak dikkat ettiyseniz bu anılarda sadece Joyce, Mike ve Jonathan'ın olduğunu gördük. Ve bu hatırladığı 3 anı aslında ikinci sezonda Zihin Hırsızı tarafından ele geçirildiğinde Mike, Jonathan ve Joyce'un ona hatırlattığı anılardı. Yani konuyu açacak olursak Mike birlikte oturdukları ve arkadaş oldukları ilk gün hatırlatıyordu. Joyce ona doğum gününü ve hediye olarak pastel boyalar aldığını hatırlatıyordu. Son olarak Jonathan da Will'in kalesini birlikte inşa ettiklerini anlatıyordu. Yani bunlar öylesine seçilmiş sahneler değildi. Hopper ile Eleven Upside Down'da duvarın önündeyken gelen askerlerden saklanmak için Turnbow ailesi tabelasının arkasına geçiyorlardı. Ve askerler onları bulduklarında bu tabelayı mermi manyağı yapıyorlardı. Bu aslında Derek Turnbow ve ailesinin başına hiç olmayan şeyler geleceğini gösteren bir detaydı.
Zaten Derek'in bir şekilde kendisini feda edeceği konuşuluyor. Ayrıca Derek demişken ekibimizin Derek'in evine gidip Demogorgon'u yakalamak için kurdukları tuzakların Evde Tek Başına film serisindeki tuzaklara çok benzer olduğunu fark etmişsinizdir zaten. Bu sezonda Dustin'i önceki sezonlardan aşırı farklı görüyorduk ve bunun sebebinin de Eddie'yi kaybetmesi olduğunu biliyoruz. İşte bu yüzden de sürekli Eddie'nin anısını yaşatmaya çalışıyordu. Örneğin herkesin nefret ettiği Hellfire Kulübü'nü tekrar canlandırmaya çalışması gibi. Ancak bunlar herkesin fark ettiği detaylar. Bunun dışında ilk bölümde Dustin'in okulda yaptığı hareketlere dikkat ettiyseniz eğer birebir olarak Eddie ile aynı şeyleri yaptığını fark edebilirsiniz. Örneğin yemekhanede Eddie'nin oturduğu yere oturması, çantasını tıpkı Eddie gibi umursamaz bir şekilde fırlatması, zorbalarına dolabın önünde orta parmak hareketi yapması gibi. Yani Dustin direkt olarak Eddie'ye dönüşmüş desek yanlış olmaz. Ve bu yaptıkları aslında Eddie'yi hayal kırıklığına uğratırdı desek yeridir. Çünkü Eddie ona asla değişmemesini ve hep kendisi olmasını söylemişti. Ama Dustin Eddie'nin anısını yaşatacağım diye ona verdiği söze ve anısına ihanet etmişti aslında. Ayrıca son olarak detay değil ama gelecek olan 4 bölümün süresinden ve isimlerinden de bahsetmek istiyorum. 26 Aralık'ta yine büyük ihtimal gece olur 3 bölüm daha gelecek. 5. sezon 5. bölümün adı Elektroşok olacak. Süresi ise 1 saat 27 dakika. 6. bölümün adı Camazotz'tan Kaçış. Süresi 1 saat 32 dakika. 7. bölümün adı Köprü. Süresi 1 saat 55 dakika. Ve son olarak final bölümünün adı Gerçek Dünya olacak. Süresi ise tamı tamına 2 saat 42 dakika olacak. İşte final bölümünün bu kadar uzun olmasından dolayı Kanada'da ve Amerika'da sinemalarda yayınlanacak. Ama maalesef bizim ülkemizde böyle bir şey olacak gibi durmuyor. Ayrıca yabancı hayranlar dizinin bölümlerinin bu kadar uzun olmasından dolayı aşırı şikayetçi olmuşlar. Tabi onlar hiç 3 saatlik Türk dizisi izlemediği için nereden bilsinler. Evet, Stranger Things 5. sezon ilk 4 bölümden bir detaylar videosunun daha sonuna geldik. Bu 4 bölümdeki detaylar için 3. bir video daha yapar mıyım bilmiyorum. Çünkü artık dizide resmen detay kalmadı diyebiliriz. Ama sizin yakaladığınız detaylar varsa kesinlikle yorumlara bekliyorum. Ayrıca Stranger Things videoları tüm hızıyla devam edecek. Finale kadar hiçbir şeyi kaçırmamak istiyorsanız ve videolar hoşunuza gidiyorsa abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.